Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir gibi sorularınızın cevabını gidermeye çalışacağım. Önemli grafiklere bakacağız. Market breakout oldu mu? Artık dönüş geliyor mu? Önemli bir trend kırılımı geldi ve yeni oyun planımız nedir? Bunları konuşacağız. Yine detaylı ve kapsamlı bir video olacağını düşünüyorum diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar, evet, markette çok güzel bir kırılım geldi. Fakat bu tam olarak dönüşü bizlere gösteriyor mu derseniz hemen sizlere bir dört saatlik grafiğe geçerekten başlamak istiyorum. Önemli şeyleri konuşacağız. Burada arkadaşlar öncelikle bir altı yüz on sekiz S M A'yı açmak istiyorum. Bakın aslında Bitcoin burada arkadaşlar uzun süredir takip ettiğimiz bir yapı vardı. Bitcoin mesela burada direnç oynuyordu, burada kırmayı başardı, sonra destek oynamaya başladı ve sonra burayı kırdıktan sonra bakın sert bir breakout mumuyla kırıyoruz. Tarihe baktığımız zaman on altı Kasım iki bin yirmi birden bu yana Bitcoin kendine gelemiyor. Bakın burada ne oluyor? Ara ara üstüne çıkmaya çalışıyoruz, iğne atıp dönüyoruz. Şurada bakın üstüne atıyoruz, test ediyoruz. Biraz yukarıda kaldıktan sonra aşağı doğru iniyoruz. Mesela buralarda uzun süredir bizim makus talihimiz gibi bir şey oldu aslında. Peki bu alanda neyi söyleyebiliriz artık? Bu alanda artık arkadaşlar bizlerin, bizlerin otuz sekiz bin dolar gibi çok güzel bir desteği bulunmakta. Yani mesela burada alınan işlemler, mesela diyebilirsiniz ben fiyatı kaçırmaktan korkuyorum. yüzde yüz e, nakitteydim. Burada ne yapmam gerekiyor? İsterseniz burada yüzde elli coinlere giriş yapabilirsiniz. Ve burada stopunuzu otuz sekiz binin altına atabilirsiniz arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Veya şunu da söylemek istiyorum. Benle birlikte işlem yaptınız. otuz üç binde alım yaptınız. Sonrasında burada otuz yedi bin otuz sekiz bin bölgelerinde yüzde ellisini çıktınız. E, ve yüzde elli nakittesiniz. Ne yapmanız gerekiyor? Açıkçası şu an tam olarak ona cevap vermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar şuraya göz atmanızı istiyorum. Bu aralıkta hemen hatta açalım. Bu aralık bakın önemli bir yatay direnç bölgesiydi. Ve Bitcoin'de bu aralık alınmadığı sürece biz asıl artışı beklemiyorduk. Ve hatta şöyle bir durum vardı. E, bu oluşmadan önce bizim e, çizdiğimiz bir şey vardı, trend vardı. Bakın trendin kırılımı burada olmuştu arkadaşlar. Şunu iyi bir şekilde takip edin. Burada bir trend oluşmuştu ve burada düşen trendin kırılımı bu bölgede olmuştu. Fakat ben burada bir yayın yapmıştım. Yine bir videoda yapmıştım. O videoyu hatırlayanlar olacaktır. Hatta burada videodan sonra da ne işlem yaptığımı sizlere sol köşeye bırakırım. Yani sol e, ekranın sol tarafına bırakırım. Oradan bulabilirsiniz arkadaşlar. Burada ben bir short işlem açtım. Çünkü dedim ki arkadaşlar bu bölge daha kırılmadı. Ve videoda da bunu söyledim. Bu aralıktan arkadaşlar fitili doldurmaya gidebilir. Bakın Bitcoin burada bir fitil atmıştı. Bu fitili doldurmaya gidebilir şeklinde bir uyarıda bulunmuştum ve tam olarak buradan bir dönüş yaşadık. Ve sonrasında bakın olan zaten durum bu aslında. Yani Bitcoin'de aslında trend kırılımı her zaman yeterli olmuyor veya çoğu zaman yeterli olmuyor. Ben bunu söyleyebilirim çünkü bunun onay mekanizması aslında önemli bir yatay destek direnç dönüşüm bölgesini almaktır. Yani bu trend kırılımını tamam geldi fakat önemli bir yatay destek direnç dönüşüm bölgesini kazandıktan sonra tam olarak marketin döndüğüne ikna olursun ve tam olarak artık güzel alımlar yaparsın.
Direkt olarak artık beklemeye başlarsın. Fakat bunun onayını tam olarak almadık bana kalırsa. Peki ne yapmamız gerekiyor? Tam olarak onay almamız için ne yapmamız gerekiyor? Açıkçası arkadaşlar burada kırk üç bin beş yüz doların alınması gerektiğini düşünüyorum. Neden kırk iki bin değil de kırk üç bin beş yüz, bunu birazdan anlatacağım. Öncesinde biz de kırk iki bini takip ediyorduk. Fakat ben bunun kırk üç bin beş yüz olması gerektiğini düşünüyorum. Sizlere de anlatacağım birazdan bunu. Ve aynı zamanda bakın burada aynı şey olmuş. R S I bakın çok güzel bir atak yapıyoruz. Trend kırıldı diyoruz. Çok güzel bir şekilde breakout mumu gerçekleşiyor. Ve burada oyalanmaya başlıyoruz. Oyalandıktan sonra R S I gevşiyor. İkinci defa atak yapıyoruz. Ve gevşedikten sonra burada uyumsuzlukla birlikte fiyat aşağı doğru geliyor. Şu anda da aynı şey olmuş mu? Fiyat yukarıya doğru hızlı bir tırmanış var. Ve R S I şişmiş şiş şu anda. Yani biz burada açıkçası yapacağımız hamlelerde mesela ne olabilir? Bitcoin burada tam kırk ikiden biraz red yedi. kırk bin beş yüze doğru bir geri çekilme görebiliriz. Burada biraz R S I gevşedikten sonra tekrardan yapacağı yukarıya hamleler burada bir uyumsuzluk oluşturabilir. Bunu dikkatle izlememiz gerekiyor. Fakat burada artık uyumsuzluğu vesaire konuşmayacağımız evre kırk üç bin beş yüz üstünde gün kapatmak olacaktır. Peki hocam burası neden önemli derseniz hemen anlatmak istiyorum. bir altı yüz on sekiz S M A'yı kapalım, bir günlük grafiğe geçiş yapalım. Burada arkadaşlar hatta şunu da kapatalım. Bakın buradaki düşen trendi burada herkes çizmişti. Sonrasında red yedik. Sonrasında en dıştan trend aldık. Mesela burada da ne olabilir? Şuradaki gibi olabilir. Bu defa da mesela şuradan red yedik diyelim. Bu defa da trendi böyle çizeceğiz. Yani trendler değişkenlik gösterir. Daha çok önemli olanlar yatay destek direnç dönüşüm bölgeleridir. Bunu da anlatmak istiyorum. Peki hemen şunu bir kaldıralım. Ee, sonrasında indikatörlerimize bir bakmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar burada hemen hatta onu açalım, daha doğru olacaktır. Bakın burada kırk üç bin beş yüz bölgesi bu bölgede duruyor ve E M A'ların tamamının kazanıldığı bir bölgeye doğru giriş yapacağız. Bakın burada ne olmuş aslında? E M A elliye noktasal bir tespit yapıyoruz, ardından aşağı doğru düşüyoruz. Burada E M A elli de kırk iki bin beş yüz, kırk iki bin, e, şurada da hatta kırk üç bin iki yüz bölgesinde de E M A elli beş bulunuyor. Biz burada kırk üç bin beş yüz üstünde gün kapatırsak bir dönüş emaresi yakalayacağız. Önemli bir dönüş emaresi yakalayacağız. Bunu söyleyebilirim. Yani anlayacağınız E M A'lar açısından çok önemli bir bölge. Aynı zamanda Bollinger Bandı'nın üst bandını yukarıya doğru kıracağımız bölge kırk üç bin beş yüz. Bakın burada üst bandını denemişiz. Aynı şu bölge. Sonrasında aşağı doğru gelmişiz. Burada kırk üç bin beş yüzü bundan dolayı izleyeceğiz. Aynı zamanda Ichimoku bulutunun bakın burada tam olarak kazanılacağı bölgeyi ve yeniden al vereceği bölgeyi bizlere işaret ediyor. Bakın şurada bir yatay set örmüş. Aynı şekilde S M A ribbon'ları açmak istiyorum. Bakın S M A ribbon'lardan kırk bin beş yüz kazanıldı. Yeniden belki buraya test gelebilir. Dediğim gibi burada R S I gevşemeleri olup yatay evreler devam ederse bunları izleyeceğiz. Ve de herkesin konuştuğu seviye şu anda kırk iki bin. Ve short açanların da çoğunun kırk iki binin üstüne stop attığını biliyoruz. Yani orada short squeeze grafiğine baktığınız zaman bunu görebilirsiniz.
kırk iki binin üstü çok e, iğneli olabilir yani bunu da söyleyebilirim. Fakat bizim izleyeceğimiz seviye kırk üç bin beş yüz dolar olacaktır. Yani bunun üstüne bir gün kapanışı fiyatın dönebileceğini gösteren en önemli faktör olacaktır. Bakın bu bölgenin de alınmasını sağlıyor. Aynı şekilde burada V P V R'a baktığımız zaman bakın burada en hacimli bölge bu alana doğru denk geliyor. Yani kırk iki binde değil kırk üç bin beş yüz bölgelerine doğru geliyor. Burayı kazandığımız takdirde bakın hacim hacim yok. Yani buralara doğru daha rahat kırarız, daha rahat ilerleriz, market yapısı döner, daha da güzel bir hype yakalarız diye düşünüyorum açıkçası. Burada en hacimli bölgede kırk yedi bin bölgesiymiş. Yani bunları konuşuruz yine ama dediğim gibi buradaki kırk üç bin beş yüz alınırsa daha sert hareketlerin gelmesine sebep olacaktır. İz süren stop'a bakıyorum, bakın tam bu bölgenin üstüne gelmiş. Yani birçok bölge, birçok indikatör kırk üç bin beş yüzü gösteriyor. kırk iki bini gösteren bir indikatör yok. kırk iki bini sadece herkes konuşuyor. Ve o da dediğim gibi şu anda kırk iki binden bakın zaten bir ret yedik. Ama ben ilerleyen şeylerde, ilerleyen günlerde burada mesela bir gevşeme yaptıktan sonra kırk iki bin üstüne de bir pik atacağımızı düşünüyorum. Oradaki shortları almak için açıkçası. Hemen burada Golden Death Cross'a bakalım arkadaşlar. Golden Death Cross'ta da bakın yine aynı seviye, hemen hemen kırk üç bin beş yüz dolar seviyesinin önemli olduğunu görebiliyoruz açıkçası. Yani burada anlatmak istediğim şey, Bitcoin kırk üç bin beş yüz doları kazanırsa, bu aralığı kazanırsa asıl dönüş bölgelerini yaşayacağız. Burada da bir trend kırılımı olmuştu. Fakat trendi kırdıktan sonra biz burada iki defa denedik ve denedikten sonra piyasa aşağı doğru düşmeye devam etti. Burada da bizim dikkatli olmamız gereken bölge kırk üç bin beş yüz olacaktır. Peki bu süreçte tek hatamız ne oldu derseniz o hatayı söyleyeyim arkadaşlar. Burada direkt olarak mesela trendin kırıldığını gördük. O gece kapanışında buranın üstünde kalabildiğimizi görmemize rağmen hala otuz üç binde ısrarcı olduk. Yani burada aslında trendin kırılabileceğini düşünebilirdik. Bunu ben aslında çizerek göstermişim. Burada mesela kırdım, retest artı yükseliş mi olacak şeklinde bir uyarıda bulunmuşum. Fakat bu ihtimali size çok fazla anlatmamışım. Bir tek ondan dolayı bir hata yapmışım. Ondan dolayı da sizlerden özür diliyorum açıkçası. Ama şu an yine de pek fazla kaçırdığımız bir şey yok. kırk üç bin beş yüz dolar kırıldığı zaman, günlük kapanış geldiği zaman çok daha net konuşacağız. Bunları söyleyebilirim. Hemen bir diğer grafiğimize geçiş yapalım. Bu grafikte ise arkadaşlar Bitcoin'in logaritmik ölçekli grafiğindeyiz aslında. Logaritmik ölçekli grafikte bakın kırk iki bin bölgesine bir direnç örmüşüz burada. Eğer ki Bitcoin kırk iki bin üstünde hafta kapatırsa bu grafiğe göre elli üç bin beş yüz hedef olacaktır. Buna göre hareket etmek isteyen de edebilir. Daha bir gün on altı saat bulunuyor. Hafta kapanışına biraz daha var yani. Mesela burada ne olmuş? E, şu ribbon'ı kazanmış, yukarıya doğru hareketlenmiş. Şurada şu ribbon'ı kazanmış, yukarıya doğru hareketlenmiş. Burada da yine kırk iki bin üstünde hafta kapanışı, bakın gün kapanışı demiyorum. Hafta kapanışı gelirse bunu onaylarız. elli üç bin beş yüz seviyesini bekleriz bu indikatöre göre. Fakat benim beklediğim seviye kırk üç bin beş yüz, bunu tekrardan hatırlatmak istiyorum. Bu indikatörse arkadaşlar kesinlikle çok iyi çalıştı. Yine bizlere dedi ki bu alan dip olabilir. Bu alanda dikkatli ol, ben hala sat yakmadım demişti. Ve bu indikatörün günlükte al yakacağı seviye de bakın yine kırk üç bin beş yüz bölgesine denk geliyor.
Yani hepsi aslında kırk üç bin beş yüz bölgesine bizlere işaret ediyor. Bu indikatör de günlükte al yakması gerekecektir. Eğer tam olarak dönüş bekliyorsak haftalıkta hala pozitifiz. Yani uzun dönem tutanlar hala tutabilir. Fakat günlükte hala tam olarak pozitife dönmedik diyor. kırk üç bin beş yüz kırılırsa bunun onayını alırız diyor ve bunun üstüne bir gün kapanışıyla birlikte indikatör yeniden yeşile dönecektir. Burada bakıyorum arkadaşlar, e, M A C D açısından kesişim gelmek üzere. Henüz daha kapanış gelmedi. E, altı Şubat'ta kapanışı gelecek bu mumun. Bakalım kesişim gelecek mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. M A C D mesela bu aralıkta çok güzel al sinyalleri yakmış ve fiyat anlamında bizlere geri dönüşleri veya trend dönüşlerini çok iyi verdiğini söyleyebiliriz. Bakalım bunun da kesişimi hala gelmedi. Belki bu da yine kırk üç bin beş yüz seviyesine gelecek. Bunu da sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Bu arada funding rate yeniden arkadaşlar longcuların tarafına doğru döndü. Shortlar büyük miktarda likidasyona uğradı. yüz bir nokta yüz bir milyon dolar kadar short likidasyonu var. Fakat genel anlamda çok büyük, büyük bir likidasyon geldi mi derseniz henüz bunlar kadar büyük bir likidasyon geldiğini söyleyemeyiz açıkçası. Yani geçmişte çok daha fazlasını gördük yukarıya giderken. Burada ise dediğim gibi kırk iki binin üstüne gelecek olan pikler, hatta kırk iki binin üstünde bir kapanış dahi yaptırabilirler. Hem longculara içeriye alırlar hem shortcuları içeriye alabilirler. Bu yüzden ben kırk üç bin beş yüz seviyesini izleyeceğim. Bunun daha doğru olduğunu düşünüyorum. M B R ve Z-Score açısından da arkadaşlar bu bizlere genelde diplerde veya tepelerde olduğumuzu söyleyen bir indikatördü. Burada ise arkadaşlar bakın M B R ve Z-Score şuradaki bakın hala düşük tepeler yapmaya devam ediyor. Düşük tepe yine düşük tepe yapabilir mi? Burayı izleyeceğiz. Bakın burada geçen defa düşük tepeler yapıyordu, düşük tepeler, düşük tepeler yapa yapa gidiyordu. Ve bakın burada yüksek tepeyi yaptığı zaman onayı almıştık, yukarıya doğru hareketlenmiştik. Burada da bakın direkt olarak yine Bitcoin kırk üç bin beş yüz üstüne atarsa büyük ihtimal M B R ve Z-Score'da şu düşük tepeden kurtulacağız. Düşüş ihtimalimizi daha da azaltacağız. Yani Z-Score da bunu söylüyor. Ben birçok indikatöre göre aynı bölgeyi işaret etmesine çok dikkat ediyorum ve buna göre hareket ediyorum. Birçok bölgeden aynı şekilde onay almam gerekiyor. Ve bu seviyede bana kalırsa kırk üç bin beş yüz dolar olduğunu düşünüyorum. Bu arada baktığımız zaman Bitcoin wallet size'lar ne durumda? Yani balinalar ne yapıyor derseniz, balinalar biraz daha satış işlemine gidiyorlar arkadaşlar. Yani onlar direnç alanlarımıza geldiğini düşünüyorlar hala ve satış işlemlerine gidiyorlar. Bunu en son ne zaman yaptılar derseniz şu bölgede yaptıklarını hatırlıyorum. Ee, şöyle bir Bitcoin, şöyle alırsak çok daha net olacaktır. Ee, şu bölgede arkadaşlar devamlı bir satış işlemine gitmişlerdi. Sonrasında fiyat elli iki binden kırk bine doğru sert bir geri çekilme yaşamıştı. Bakın hala artış gösteriyordu fiyat ve bunlar satış işlemine gide gide durdu ve en sonunda kırk bine doğru bizleri bir anda indirmişlerdi, kırk, kırk bin dolarlara doğru ve sonra tekrardan alım yapıp yukarıya doğru çıkmıştık. Şu an yeniden satış işlemlerinde olduğunu söyleyebiliriz. Bakalım bunlar da yeniden alış işlemine ne zaman dönecek, bunu da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Korku ve açgözlülük endeksine baktığımız zaman korku biraz daha yavaşladığını söyleyebiliriz. Yani aşırı korkudan korku seviyesine geldiğimizi görebiliyoruz arkadaşlar. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.